Akşamlar diliyorum. E, maç öncesinde de e, flash röportajda söylediğim gibi e, burası Kocaeli deplasmanı. E, gerçekten belki de Türkiye'deki her takım için e, zorlanması zor bir stat. E, iyi bir e, ekip vardı karşımızda. E, son dönemlerde yaşadıkları e, puan kayıpları dolayısıyla e, doğal olarak bu maçı da e, bizden kazanmak açısından daha çok ihtiyaçları vardı. Ee, biz buraya gelirken e, Kocaeli'den on iki puan öndeydik. E, amacımız bunu koruyarak, mümkünse de arttırarak buradan ayrılmaktı. E, sonuç olarak başarılı olamadık. Maçın e, detayına geldiğimizde ilk devre istediğimiz oyuna yakın bir oyun sergiledik diyebiliriz. E, sadece e, kendi ayağımızdaki toptan, yani bir taç atışı sonrası verdiğimiz pozisyondan golü yedik. Akabinde bir duran top şansından sonra e, beraberliği yakaladık. Ve ondan sonra oyunun ritmi, e, yönü tamamen e, bizim elimizdeydi. Bizim istediğimiz gibi. E, ikinci devre başladığında e, Kocaelispor biraz daha tempolu, biraz daha istekli başladı. E, biz e, o bölümde savunmayı iyi uyguladık. Yalnız e, hücumda biraz istediklerimizi yapamadık. E, topa sahip olamadık. Basit top kayıpları, rakibi kendi sahasında iteledik. E, maç biraz ortada gibi oldu ikinci devre. E, yine e, top bizde ve duran top kullandıktan sonra e, rakibin yakaladığı kontratakta arkada konumlanmamızdaki hatadan dolayı ikinci golü yedik. Ondan sonra e, takımımız bir reaksiyon gösterdi. E, beraberliği yakalamak için birçok pozisyon bulduk. E, sonuçlandıramadık. E, üzgünüz. E, buradan kazanmak, e, kazanıp İstanbul'a dönmek istiyorduk. E, avantajımız devam ediyor. Bir küçük bir e, puan farkı kapanması e, bizi hedefimizden alıkoymayacak. Hedefimiz doğrultusunda çalışmaya devam edeceğiz. Bu maçı iyi inceleyip önümüzdeki e, Tuzla maçına hazırlanacağız.
Sorusu olan Sedat.
Hocam maçtan sonra e, futbolcularınız daha önce de üç mağlubiyet aldınız. Bu kadar agresif ve saha içinde devam ettiler olayları. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani neye e, isyan ettiler? Onu biz anlayamadık tribünde.
Bizim oyuncularımız isyan etmedi. E, yanlış gözlemlemişsiniz sanırsam. E, biraz rakip oyunculardan e, provokasyon geldi. Ondan dolayı e, burası saha içi biliyorsunuz adrenalin, yorgunlar, e, istemediğimiz olaylardı. Ama oldu geçti, saha içinde kalır. Saha dışında tekrar hepsi arkadaş. Bir sıkıntı yaşanacağını zannetmiyorum.
Sorunuz var mı sizin?
Kerem Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sezon ilk yarısında da konuşmuştuk sizinle. Belki hatırladınız mı bilmiyorum ama çok iyi bir oyunu vardı gene.
Doğrudur.
Ama çok kolay pozisyon veren bir savunma hattı da vardı. Biz bugün açıkçası bu boşlukları niye bulduk biz de şaşırdık. Eyüp'ten beklemiyorduk, ne yalan söyleyeyim. Ama bir Ahmet Kutucu'nun belki eksikliğini hissetmiş olabilir takım ama siz neler söyleyeceksiniz bu eksiklikle alakalı?
Ya biz aslında E, bu haftaya kadar eksikliklerden çok bahseden bir takım değildik. E, eksiklikler, hakem hataları, işte rakibin e, oyunun bizi bozması gibi bunları hiç konuşmamaya çalıştık. Yine konuşmuyorduk. Sadece Ahmet Kutucu'yu sordunuz diye. Sadece Ahmet Kutucu değil. Tabii biliyorsunuz Freddy de Afrika Kupası'nda.
Evet.
Taşkın da e, ilk devrenin son maçında sakatlandı. Pardon, Göztepe maçında sakatlanarak ayrıldı.
Evet.
Aslında baktığınız zaman bu üç oyuncu bizim oyunumuzun e, temelini oluşturuyordu. E, yani oyun e, modelimizde iyi bir rol almışlardı ve bunu da iyi uyguluyorlardı. E, yalnız bizim geniş bir kadromuz var. Onların yerine oynayan oyunculardan da mutluyuz. Bugün özelinde çok pozisyon vermedik aslında. Kocaeli bulduğu pozisyonları iyi değerlendirdi. E, birkaç kontratak dışında pek pozisyon olduğunu hatırlamıyorum. Aynı biz de aslında istediğimiz kadar pozisyona giremedik. E, duran top özelinde girdik. E, aslında genel olarak baktığınızda maçın sonucu beraberlik olabilirdi diye düşünüyorum. Ama Kocaeli kazanmayı bildi. E, onlar için önemliydi. Onları da tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum kendime.
Ayağınıza sağlık.
Hocam geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, Türk futbolunun önemli ismi Arda Turan. Ee, Arda Turan'la ilgili olarak keşke bu soruyu kendisine sorabilsem, keşke lisansı yetse de burada muhatap olabilsek.
Olacak inşallah. <laughs>
Ee, hocam Yunanistan'a transferiyle alakalı bir teklif konuşuluyor. Ee, bazı duyumlar aldık. Ee, bu konuyla alakalı, Yunanistan'a gitmeyle alakalı bir durum var mı hocam?
Arda Hoca'nın mı?
Arda hocam, evet.
İlk defa sizden duydum.
Arda Turan.
Sadece samimi söylüyorum. İlk defa burada duydum yani.
Ee, o zaman
Vardı bize söylemediler.
Teşekkürler hocam.
Sağ ol.
Yok sa, sa
ya o niye Arda Turan'a bu soruyu da sormak. Niye Yunanistan? Onu da e, sormak isterim.
ha, yok yok Ke- kesinlikle öyle bir şey yok.
Yok.
Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Morali nasıl?
İyi. Gayet iyi.
Başka sorusu olan var mı?
Çay, çay kahve içmeye gidelim.
Sağ olun hocam. Yol, yolunuz açık olsun hocam.
Çok teşekkür ederiz.